Baba sen...
Evet Defne Hanım. Şu anda şekerini çıkarmaya çalışacak. Eğer çıkaramazsa eleniyor.
Babam beni vuracak.
Eleniyor.
Yani babam kırmızı adamlardan alır.
Squid Game'de şeker kalp şeklinde.
Ama tadı çok kötü.
Bakalım Defne başarılı olabilecek mi?
Öyle bir tadını merak ediyordum ki. Yani çok kötü. Şöyle.
Evet, dikkatlice.
Ay bir de yaladım ya. <laughs> O çok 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 dikkatli olmak istemem. Ben kendimi veda edeceğim. Arkadaşlar daha bunu aldım, şurası falan çıktı değil mi baba? Şurada onun yanında. Aa, ben yanlış tarafı mı yapıyorum? Hayır. Bir dakika.
Kırmadan çıkarman gerekiyor.
Şunu şöyle kopartsak ne olur?
Kırılırsa yani
Eleneceğim. Yani vurulacağım. Babam beni öldürecek.
tabii ki de öldürmeyeceğiz.
Yani sadece şöyle yapsın yeterli.
Sadece elenmiş olacaksın.
Baba kesin öyle.
Bir iki parçasını çıkardı. Bakalım bunu çıkarabilecek mi?
Ben çıkartmadım, o kendisi çıktı değil mi?
Öyle mi?
Evet ya. O şey.
Getirirken mi çıktı?
Evet. Aynı diş çıkıyor gibi.
Tın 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 tın
Abi bu çok zor.
tın tın.
Birazcık şekerimiz yanmış olabilir.
Elinle kırmaya çalış.
Baba öyle daha çok kırılır.
Dene.
<laughs> Baba öyle daha çok kırılır. Bunlar iğneyle nasıl yapıyor? Kardeşim bir de nasıl yalıyorsunuz? Bunun tadı iğrenç. Baba bir tane ısırsana şunu.
Hayır, ben sevmem onu.
Baba bir tane.
Bakayım
Minicik. Minicik ısır ama. Mis minicik.
mı? Çok da kötü değilmiş ya.
Güzel mi?
Biraz yanık gibi.
Baba evet yanık işte. Çok da kötü değil ama yanık. Bir saatte çıkaramadım şunu. Şuralarda.
Bakalım Defne çıkarabilip bir sonraki tura geçebilecek mi?
Bir tane
Bu arada süren de bitmek üzere ha.
çıkınca hani böyle gösteriyorlar ya.
Süre de var bunda.
Var mı? Kaç dakika?
Baba benim amacım bunu çıkartmak. Benim amacım süre değil. <laughs> Kesin vurulacağım. Yalnız arkadaşlar siz yapınca yemeyin. Sakın ölüme bulunursunuz. Çünkü bir de iğneye dikkat edin, bu iğne. Kürdanla da yapabilirsiniz de kürdan hemencecik kırılır. Abi yeter ama.
Bence elinle kır bir. Böyle olmaz.
Şöyle yapayım. Abi.
Kırmayı dene bence.
Ha?
Kırmayı dene.
Baba elimle kırsam.
Hı.
<gasps> Öleceğim. Baba. Öldüm gitti.
Yo, kırdın gayet düzgün.
<laughs> Baba şunlar ne oldu?
Onları da kıracaksın.
Abi beni öldürmeyin abi.
Evet, şu anda Defne başardı. Bu turu geçmeye hak kazandı.
Şimdi 5 taşı oynayacağım arkadaşlar. Benim 5 taşım var.
Bir dahaki bölümde de 5 taş oynayacağız değil mi?
Evet.
Squid Game.
Arkadaşlar yalnız şekerin tadı yani ne diyeyim böyle çok kötü. Sanki bir şey yanmış gibi. Bay bay.